Bu ayıp bir şey değil, çekinmeyin. Tip vermek, bahşiş vermek her zaman için güzel bir şey. Evet, konuğumuzu alalım mı artık? Bizi böyle bir çok sürprizle karşılayacak diye düşünüyorum. Biz Cake Mosque'la aslında birçok kez bir şeyler yapmak istedik. Çok da sevdiğimiz bir arkadaşımız. Ama zamanlarımızı uyduramadık maalesef. Bekliyoruz. Belki de gelmez yayına. Belki de beni izlersiniz. Aman Tanrım. <laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Sesimi net alabiliyor musunuz?
Evet, alıyoruz.
Bey.
Alıyoruz. Buyurun. Bir performansla mı başlıyorsunuz yoksa?
Performans başlamıyorum hayatım. Performans bütün canlı yayınımız performans.
Tamam.
<laughs> O zaman çıkıyorum.
Çık.
Merhaba. <laughs> En sevdiğim yerden bağlanıyorum. <laughs> Perdeleri açayım da bari biraz.
Acaba neresi?
<clears throat> Yani evde vakit geçirmeyi en sevdiğim yer burası hayatım. Biraz ışık yapayım. Şöyle. Ha. Ay.
Evet.
Suyun içindeyken elektrik çarpmasa bari. Ay! Bir şeyler devriliyor. Böyle sizi şarabımla, suyun içinde bebeklerimle burada.
<laughs> Bizi küvetten karşılıyorsun galiba.
Kocam. Evet. <laughs> Köpüklerle.
Evet. İlk canlı yayınımızı seninle yapıyoruz.
<laughs>
Çok mutluyuz.
Ah, zaten ben alışkın.
Oldu aynı mekanlar.
<laughs> Aynı zamanda. Çok güzel gelsene hayatım.
Ben çok hazırlandım kamerada nasıl görüneceğim diye, o yüzden böyleyim yani. Hatta şunu da bir çıkarayım. Her yerde gökkuşağı yeter.
Sizi bebek arkadaşlarımla tanıştırayım. Yani bugünlerde evde tek başıma olduğum için kafayı yiyeceğim artık.
Tamam.
Çünkü tek yalnız yaşıyorum. Kedim var.
Ha,
Ondan sonra biraz delirmek üzereyim. Tek yalnızlıktan. Ay diyorum ki bari bir kocam olsaydı yani şurada yani. Şu günlerde evde bir kocam olsaydı bari ona yapsaydım bir şey, bir kavga etseydik, bir şey yapsaydık, iki koli kopsaydı falan yani.
değil mi?
Yalnız yalnız, o yüzden ben bunlarla konuşuyorum. Burada bu var. İşte bunlar böyle sakatlar, birinin ayağı yok. Önce her hafta sonu böyle içip sıçmaya, dans etmeye, gece kulüplerine gitmeye çok meraklı olduğu için biraz ondan esinlendim ve 90'ların top modeli olduğu için ondan esinlendim.
Hı.
Biraz garip olabilir çünkü hani aslında insanlara sormak lazım bunu. Ama sen sorduğun için yani böyle sanıyorum, ben böyle şeylerin çok farkına varmıyorum açıkçası yaparken, içinde olurken.
Aha,
Ama sanıyorum ki yani böyle özellikle şu Athena'nın klibinde oynadıktan sonra böyle farkına varmaya başladım yani.
evet.
Çünkü böyle bunun takibini de yapmıyorum açıkçası. Yapmadım yani bu zamana kadar. Fakat böyle insanlar beni işte sokakta görünce ya da işte bir yere gece kulübüne gittiğim zaman orada görünce ya da işte ben kendim parti verdiğimde gittiğim şehirlerde karşılaştığım insanlardan aldığım geri dönüşümlerle yani şey farkına varıyorum ki bir şey yapmışım yani.
Aha,
Derken vermem gereken, yani herkes benim gibi düşünüyor sanıyorum, çoğu zaman sanıyordum yani.
aha.
Ama işte karşılaştığım insanlardan geri dönüşümler aldıkça diyorum ki evet ben bir şey yapmışım. Yani bir sürü bir sürü yerinden insanlar, yani eşcinseller, yaşı çok küçük olan eşcinsel bana mesaj atmaya başladılar ve işte mesajlar hep böyle pozitif yöndeydi. Ne zaman ki bu mesajları aldım ve hani gördüm ve dedim ki yapmışsın. İşte bir şey bir şey falan dedim. Ondan sonra yani kendimi kötü hissetmediğimde işte internete girip canlı yayın açtığım zaman oradaki insanların bana kalp yollaması, işte aa seni seviyoruz, aa bilmem ne yapıyoruz demeleri beni yükseltiyor. Ve ben çok tatlı bir şey yani.
Hı hı.
Beni orada tanımayan
Yapmamalıyım falan gibi bir şey, bir baskı hissediyor musun?
yani yok, hiçbir misyon yüklemiyor, hiçbir baskı da yüklemiyor bana. Yani hiçbir zaman böyle aa ben şöyle davranmalıyım, hiçbir zaman planlı davranmadım yani, hiç planlı olmadı. Tabii tabii kendinden bayağı uzaklaşırsın yani. O yüzden böyle hiçbir zaman hani bunun planını yapmadım açıkçası. Yani ben böyle benim hani beni bence şey ayırt eden durum, bunu böyle 24 saat yaşamıyorum yani, böyle 24 saat sabah yatağımda uyandığımda böyle o queen ve o egoyla o şeyle uyanırsam eğer o zaman orada bir problem var yani. Bu cake'le ya da drag personamla Onur'u ayrı tutabiliyorum ve bence bu ayrı tutabilmek çok önemli çünkü yani ben şimdi markete gittiğimde marketçiye de böyle aa bir şey bir şey falan diye böyle davranırsam olmaz yani. O yüzden hani çünkü yani olmaz derken hani ben öyle yapamam.
Sen, ha, sen
Bunu yapmaya her aile gibi benim ailem de, yani her olmak zorunda değil tabii. Benim ailem Barbie bebeklerle oynamama karşıydı. Ve böyle yani ne zaman ki kendi egemenliğimi ilan ettim, <laughs> kurdum ve böyle her yer, yani bir ara böyle manyak bir Barbie bebek alıyordum yani. Her dışarı çıktığımda alıyorum çünkü Barbie bebek o kadar pahalı bir şey değil artık. Çok ucuz bir şey.
evet.
Yani liralık da Barbie bebek var, 300 dolarlık da Barbie bebek var tabii. Yani LGBTİ artıların görünürlük kazanması açısından Yani önemli bir basamaktı çünkü onların çok fazla takipçisi, onların çok fazla seveni, onların çok fazla ulaştığı milyonlar olduğu için, yani insanlar olduğu için bizim açımızdan çok iyiydi. Benim de zaten bu işin içinde yer almamın sebebi buydu açıkçası. Yani grubun içerisinde arkadaşlarım vardı. Yani Athena'nın ekibinin içinde. Ve onların aracılığıyla onlarla bir araya gelme şansım oldu. Bu yüzden hani benim açımdan LGBT artıların görünürlüğünün açısından çok iyiydi tabii ki. Yani çok iyi ve çok pozitif. Yani da aslında bizim hani bu ilk sen, Onur, ben, Serhat'la ilk adım attığımızda ve yapmak istediğimizde karşımıza çıkan sorunlar, yani maddi, işin maddi kısmı, maddi boyutunda işin çıkan kısımlar yüzünden ne yazık ki 2 senedir bunu gerçekleştirmiyorum. Çünkü ben yani son 2 senedir bunu yapmak için de deliriyorum yani.
Aha.
Yani böyle işte abi YouTube kanalım olsun, işte ben orada işte yani hani konseptim, her şeyim hazır, her şeyi yaptım, ettim, yazdım, çizdim falan filan. Fakat yani etrafımda bir sürü insan tanıyorum yani. Benim bir sürü arkadaşım var yani. Yönetmen arkadaşım var, kameraman arkadaşım var, ışıkçı arkadaşım var, prodüksiyon yapan arkadaşım var. Hepsini tanıyorum. Yani bu iş böyle, hani şunu gördüm ya, bu sadece ne yazık ki Türkiye'de böyle. Çünkü böyle neyse ki gidip başka ülkelerde de bunu deneyimleme şansına sahip oldum da bunun sadece Türkiye'ye özel bir şey olduğunu anladım. Ne yazık ki insanlar birbirlerine söz veriyorlar abicim.
Aha.
Bunu yapmak için senin vaktini çalıyorlar, seni dinliyorlar. Yani ben böyle işte bundan kaç sene önce diyeyim sana, 2,5 sene önce falan yaklaşık ya da belki de 3 sene önce, hatırlamıyorum, her neyse. Yani 4 tane ajansla görüştüm. 4 ajans benim onlara sunduğum projeyi kabul etti. Sonra da korktular yapmaktan. İnsanlar bazen bir iş alıyorlar. Ne bileyim, bazen bir reklam filmi çekmeleri gerekiyor. Hatta ilk çekimimiz vardı mesela ama şu anda bir dünyada böyle olaylar olduğu için kimseyi ben evime alıp da yani evde çekeceğim.
Hiçbir şey olmadı.
Çünkü evdeki bütün malzemeleri olduğu için kimseyi evime alıp da böyle bir riske giremem. Onları da riske atamam. O yüzden şu an yine bekliyoruz. Yine bekliyoruz. Bakalım ne olacak.
Süper.
Böyle.
Süper. Bu arada Netflix konusunu da bir söyleyelim. Netflix aslında pek çok LGBTQ içeriği olmasına rağmen Türkiye'de bunlarla ilgili hiçbir şey yapmayan bir marka. Biz GZone olarak direkt biliyoruz. Daha önceden de görüşmelerimiz, konuşmalarımız oldu lansman dönemlerinde. Aa, çok güzel dediler. Bizi her yere davet ettiler. Odur budur. Sonradan yok. Ve asla Pride döneminde en ufak bir şey bile yapmıyorlar. O yüzden bence Türkiye'de böyle bir şeyin yapılmasına ön ayak
Farkında değiller ve bilmek istemiyorlar. Çünkü bilmek isteseler ulaşabilecekleri bir sürü şey var araştırmaya başladıkları Gerekiyor canlı yayında.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Moderatör gerek. Aynen. Başka soru var mı arkadaşlar? Üşüdü kızcağız orada.
Ay yok üşümedim, sıcak oldu. Gelmek isteyen var. Ay şunu söyleyeyim yani keşke şu şeyde korona günlerinde bir kocam olsaydı, bir tane çocuk kapatsaydım da eve. Yani şu an küvetin bir ucunda da perdenin arkasında o olsaydı. Allah kahretsin. Şansına bak.
Bir test kitin falan varsa çağır istersen, bir test et. Sonra alırsın belki.
Ay hayır, hiç öyle bir şeyi altına, öyle bir şeye kalkışamam şu an. Zaten yani benim anlamadığım şey bu insanlar sokaklarda ne yapıyorlar? Biraz da bence bundan bahsedelim. Yayını kapatmadan.
Tabii.
Anlamıyorum. Yani bu insanlar sokaklarda ne yapıyorlar? Yani bütün aplikasyonlardan deli gibi mesaj geliyor yani ve böyle bir tanesini paylaştım hatta şey profilimde. Çok bilmiş bir avukat herhalde ya da bir hukuk öğrencisi de işte nasıl paylaşırsın kişinin özel bilgilerini işte Hornet denilen şey tanışma platformundan bana birisi mesaj atmış. Ben de artık böyle sinirlendim ve dayanamıyorum. Ha istiyorsan gel görüşelim dedim. O da böyle nerede oturuyorsun bilmem, korkunç bir hal alacak ve olan yine bize oldu. Yani freelance çalışanlara, sadece gece hayatında çalışanlara demiyorum. Freelance çalışanlara oldu. Ve böyle yani bilmiyorum ne olacak. Yani benim böyle bir sürü problemim var şu anda. Sabahtan beri böyle param kalmadı yani. Gerçekten param kalmadı. Böyle bir tane nes bir arkadaşımdan borç para istedim de bana para yolladı.
Sormuş. Arkadaşlar yayının başında söyledim ama 50 kere yayın koptuğu için maalesef. İki tane yolumuz var. Şimdi desteklemek için ne yapabiliriz diyorsunuz. Sadece Cake Mosque değil, bütün kuir performans sanatçılarını desteklemek için ne yapabiliriz? Şimdi biz böyle bir şey söyleyince DM'den geldi işte ben de işsiz kaldım, o oldu, bu oldu, bilmem ne, ücretsiz izin. Anlıyoruz, hepimiz aşağı yukarı aynı durumdayız. Zaten demek istediğimiz şu, biz kendi komünitemiz, yani kendi kitlemiz içinde kime ne destek olabiliyorsak tabii ki buradan onları söylemek görevimiz. O yüzden iki yol var desteklemek için. Bir tanesi, bütün bu arkadaşlarımızı takip ediyorsunuz. Lütfen utanmayın. Gerekirse onlardan IBAN isteyin ve onlara bahşiş gönderin. Türkiye'de bu bahşiş kültürü sanırım pek yok değil mi?
Yok.
Bildiğim kadarıyla yok maalesef.
Yok.
Çünkü hani orada sahne alan insanlar zannetmeyin ki böyle yüksek paralar alıp oraya çıkıyorlar. Gecenin sonunda geliri bölüşüyorlar ve o kadar kuş gibi bir para kalıyor ki o insanlara çoğu zaman. Veya kaşeli çıkan insanlar var ve kaşeleri gerçekten çok düşük. Biz gerçi hani kendi partilerimizde mümkün olduğu kadar herkese hakkının üstünü veya her neyse vermeye çalışıyoruz. Ama dudakların cengidir, başka bar programlarıdır.
Yani olmalı hani
Cake teşekkür ediyoruz. Söyle, bir şey mi söylüyorsun? Duyamadım.
bunun çözümü nedir bilmiyorum tabii ama bir şekilde böyle birlik ve beraberlik sağlamamız gerekiyor bence. Çünkü yani ülke yönetenlerin buna bir el atacağı yok. Hala ev kredilerini düşürmekle meşgul kendileri. Kendilerinin daha fazla nasıl para kazanabilirler? Hayat yaşıyoruz. Hiç kimsenin hayatı güllük gülistanlık değil. Ben şimdi burada küvetin içinden şey yapıyorum ama keşke bana İSKİ sponsor olsaydı. Bu kadar suyu doldurdum. Kim ödeyecek bu faturayı? <laughs> Ben ödeyeceğim. <laughs> Bu 65 kişi nerede? 66 kişi. Yani sponsor olsaydı suları doldur doldur boşalt, doldur doldur boşalt yani.
Aynen.
<laughs> Öyle bakalım.
Aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İlk yayınımızdı. Heyecanlıyız. Teknik aksaklıklar. Bu arada bizimle beraber Ekrem İmamoğlu'nun yayını varmış. O yüzden kopmuşuz.
Yani Ekrem İmamoğlu, küvet, <laughs> Ahmet oradan küvette olman yazmış. Ahmet canım. <laughs> Londra'dan. Londra'ya selamlar. Abi bir dakika, saçlarım için Melinda'ya teşekkür etmem lazım. Yayını izliyor. Melinda'cığım saçlarım için teşekkür ediyorum. Ben tabii sıcak suyun içinde biraz kırmızı şarap içince Sencer'cığım biraz şey <laughs> biraz ısı yukarı doğru çıkmaya başladı.
Evet.
<laughs>
Anladım. İnşallah devamı olacak salı akşamı.